bir ortamda daha tedavilerin görseleyici etkilerinden uzaklaştırma anlamında bir etkinlik düzenledik. Bu da sevim çocuk hastalarımızın hastane ortamında daha eğlenceli, daha tedavilerin görseleyici etkilerinden uzaklaştıran bir etkinlik hastanemizin hemşirelerinden, öğrencilerinden, tıp fakültesi öğrencilerinden, asistan hekimlerinden, öğretim üyelerinden, hastanemizin destek hizmetleri elemanlarından oluşan tam bir sağlık çalışanları ordusunun oluşturduğu bir koro. Ülkemizde de çok benzerini görmedik. Ama bir örnek olmak istedik. Pandemi sürecinde sağlık çalışanlarımızın da iş barışını sağlamak, çalışan memnuniyetini sağlamak, aynı zamanda hastalarımızın da hastane ortamındaki e, örseleyici, cezai ve tıbbi tedavilerden uzaklaştırmak anlamında hasta ve sağlık çalışanları arasında bir gönül köprüsü kurmak anlamında yaptığımız hep bir şey. hayırlı olmasını diliyorum.